Şimdi size Kambriyen devrinden bahsedeceğim. Darwinizm canlılığın tek bir ortak atadan geldiğini ve küçük değişimlerle farklılaştığını öne sürmektedir. Aynı iddiaya göre canlıların birbirlerinden farklılaşmaları ve kompleksliklerinin artması da çok uzun zamanlar içinde olmalıdır. Bu iddianın gerçek olmaması ile ilgili korkusunu Darwin şöyle anlatır. Eğer aynı sınıfa ait çok sayıdaki tür gerçekten yaşama bir anda ve birlikte başlamışsa, bu doğal seleksiyonla ortak atadan evrimleşme teorisine öldürücü bir darbe olurdu. Ancak fosil kayıtlarına bakıldığında Darwinizmin bu öngörülerinin doğru olmadığı görülmektedir. Evrimci iddiaların tam aksine hayvanlar ilk ortaya çıktıkları andan itibaren birbirlerinden çok farklı yapıda ve komplekstirler. Bugün bilinen tüm hayvan filumları aynı anda, hatta hayvan filumlarının çok daha fazlası bile yeryüzünde Kambriyen devri olarak bilinen jeolojik dönemde ortaya çıkmıştır. Kambriyen devri altmış beş milyon yıl süren, beş yüz yetmiş ila beş yüz beş milyon yıl önce yaşanmış bir jeolojik devirdir. Ancak bilinen tüm hayvan filumlarının tamamına yakınının hep birlikte ortaya çıktıkları zaman dilimi Kambriyen devrinin çok daha küçük bir kısmını oluşturur. Bu on milyon yıllık bir zaman dilimidir. Bu jeolojik anlamda çok kısa bir zaman dilimi olmaktadır. Ana canlı grupları Kambriyen patlamasında yaşama aniden ve kusursuz beden yapılarıyla başlamıştır. Evrimciler yoğun çabalarına rağmen bunlar arasında hiçbir ara form bulamamışlardır. Böylece paleontoloji bilimi Darwinizmin çöküşünü getirmiştir. İşte bu çöküş süreci bin dokuz yüz dokuz yılında yapılan sessiz bir keşifle başlamıştır. bin dokuz yüz dokuz yılında Kanada'da Rocky Dağları civarında Burgess Shale bölgesinde yedi yıl boyunca Charles Doolittle Walcott adında bir paleontolog altmış beş bin, yaklaşık altmış beş bin tane fosil toplamıştır. Bu fosillerin özelliklerini incelediğinde bilim adamı hayretler içerisine düşmüştür. Çünkü bulduğu fosil tabakası çok eski ve bunlardan daha eski tabakalarda kayda değer bir yaşama rastlamamıştı. Ama bu tabakada bilinen tüm filumların neredeyse tamamına yakına ait canlılar vardı. Dahası hiç bilinmeyen filumlara ait fosiller de bulmuştu. Bu hayvanlar alemindeki tüm vücut yapılarının aynı anda, aynı jeolojik devirde bir arada ortaya çıktıklarını gösteriyordu. E, bilim adamı bunun e, Darwin'in teorisini tamamen yıkacak bir delil olduğunu biliyordu. Bu yüzden yöneticisi olduğu müzede, Amerika Birleşik Devletleri'nde Smithsonian Müzesi'nde bu fosilleri yetmiş yıl boyunca saklamıştır. Ancak bin dokuz yüz seksen bir seksen beş yılında bu fosillerin arşivin tekrar ta-, ta-, taranmasıyla ortaya çıkmasına kadar. İsrailli ünlü paleontolog Gerald Schroeder bu konuda şöyle demiştir. Eğer Walcott isteseydi fosiller üzerinde çalışmak üzere bir ordu dolusu öğrenciyi görevlendirebilirdi. Ama evrim gem-, gemisini batırmamayı tercih etti. Bugün Kambriyen devri fosilleri Çin'de, Afrika'da, İngiliz adalarında, İsveç'te, ayrıca Grönland'da da bulunmuş durumdadır. Kambriyen devrindeki patlama dünya çapında yaşanmış bir olaydır. Ama bu olağanüstü patlamanın doğasını tartışmak mümkün olmadan önce bilgi gizlenmiştir. Daha önceki dönemlerde dünyanın çeşitli bölgelerinde bulunan Kambriyen dönemine ait fosiller zaten o dönemde canlıların bir patlama şeklinde ortaya çıktığını ispatlamıştı. Fakat bu sahtekarlığın ortaya çıkmasıyla bu gerçek tamamen ve mükemmel bir şekilde ortaya çıkmış oldu. Daha sonra da dünyanın çeşitli bölgelerinde Kambriyen devrine ait bulunan fosiller evrimcilerin bu sorunu çözmek yerine daha da karmaşık bir hale sokmuştu. Öyle ki aralarında ünlü evrimcilerin bulunduğu paleontologlar bu dönemi Kambriyen patlaması, hatta biyolojinin Big Bang olarak kabul etmiş, bu dönemde canlıların bütün karmaşıklığıyla ve birbirlerinden farklı olarak ortaya çıktıklarını kabul etmişlerdir. Kambriyen patlaması incelendikçe bunun evrim teorisi için ne kadar büyük bir çıkmaz olduğu daha açık ortaya çıkmaktadır. Fosil kayıtlarına bakıldığında ilkelden gelişmişe bir süreç yoktur. Canlılık bilinçsiz doğal süreçlerle değil, bilinçli bir yaratılışla aniden ortaya çıkmıştır. Kambriyen patlaması Allah'ın yaratılışının bir delilidir.